Bakın arkadaşlar, şimdi size ne göstereceğim. Kim haklı kim haksız siz karar verin. Bakın. Şimdi şu çiçeğime bir bakın. Boyuna bakın. Böyle gelmiş. Buradan gelmiş. Buraya sarmış. Arka tarafta gözüküyor bakın. Hiç kime diyorum. Almış başını gideyim. Bir tane de ne çiçek var ne tomurcuk var. O kadar da bakıyorum. Bak şimdi bunu yanına getirdim. Belki utanırsın. Bak bak şuraya bir tane diktim. Geçen sene diktim. Bu sene açıyor. Bak bak bak. Tomurcuk var. Sende? Bir tane ya bir tane bir tomurcuk bulsam var ya. Mutlu olacağım da. Şuna bak şuna. Dalları yemyeşil. Filizleri var. Bu da bu tarafa gitmiş. Bir de buradan gelmiş. Bak. Utanmadan bak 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 nasıl sarılmış öbürüne. Bak. Bir insan bu kadar mı hayırsız olur bak. Bak bak bak. Nasıl da sarılmış bak hele. Hey Allah'ım ya Rabbim. Bu kadar gittiğine göre, bu kadar umayırsız olduğuna göre bir tane bari ha şu kıyıdan ha buradan açaydın, şuradan açaydın, ne var? El alemin mum çiçekleri fıkır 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 açıyor. Hı, aa bundan utan, aa bundan bak. Aha aha. Gördün mü? Allah iyiliğini versin he mi? Bakayım. Yok anam yok. Kız bir tane olmaz mı? Her gün geliyorum bir umutla. Bir de şuna sevindiydim. Açtı diye yok. O da değilmiş. Yok. Yok işte yok. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.